Bugün size öyle bir güzel diyet tarifi yaptım ki bayılacaksınız. İzleyin lütfen. Arkadaşlar merhaba, ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz. Nermin bir haftadır yoktu. Bayramı hasta geçirdim. Yani buzlu suyu içmiştim ki ben her zaman içerim. Bir de klimanın karşısında uyumuşum. İki gecemi acilde geçirdim ben. Ondan sonra ses hiç yok. Çekim yapamadım. Bayramlık size bir şeyler yapayım dedim dedim olmadı. Şimdi Allah'ın izniyle Nermin'in sesi bayağı açıldı. Ben bugün dedim ki herkes etten yoruldu. Kendim de çok sevdiği, çok güzel bir meze, meze, ön yemek gibi çok güzel bir kabakla diyet yemeği, tamamen diyet, emin olun bundan. O kadar güzel oluyor ki. Onu yapayım dedim. Şimdi bak arkadaşlar, ben bunu dilimledim. İki, iki aşamalı bir tarif olacak. Kabakların büyüğünü seçin özellikle. Şimdi bakın. Ben iki kabaktan yapacağım.
Anne şunları bana getirir misin?
Anneannesi burada, Batu Hanım burada. Ha, gel, gel bir seni göstereyim. Gel, gel bir görsünler seni. Gel. Oh, bak, bak, bak. Neymiş? Spiderman. <laughs> Hadi şimdi usludur. Hadi git bakalım.
Takar mısın?
Takarım anneanneciğim. Hadi sana ayağa takacak, hadi git. Tamam, hadi al bakalım. Arkadaşlar bizim evin halleri.
Elbise.
Şimdi ben başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu nasıl kestim? Biliyorsunuz ben şöyle bir kesme özürlüyüm. Böyle yapamıyorum. Bunu bakın yapamıyorum yani ama elimde çok rahat kesiyorum. Ben de böyleyim işte. Arkadaşlar bir özledim sizi ama. Vallahi var ya, sesim çıkmıyor. Kafamı kaldıramadım günlerce. Sabahlara kadar acilde serum yedim. Çok şükür şimdiki halime. Şimdi bakın bir tanesi kalın oldu. O sığarsa şöyle kabuğunu alayım artık onun ben. Orası kalın oldu. Şimdi arkadaşlar bakın. Mümkün olduğunca sık. Bunun daha işlemi var tabii. Bu kenarları. Zaten benim kabağım var, daha kızartma yapacağım. Keşke sığsaydı ama yok. Ne yapsam? Hadi bakalım. Bunları da arabada götürmeyelim. Hiçbir şeye atmıyoruz.
Niye sen bir saattir giydiriyorsun?
Ben yokken bilmiyorum artık. Beni merak edenler oldu. Beni unuttunuz mu diye korktum. Sesim çıkmıyor. Çok şükür. Bunlar da küçük küçük yanlarına yapacağız. Şimdi arkadaşlar bunu önce bir fırınlayacağız. Ondan sonra içini hazırlayacağız. Ben nasıl fırınlıyoruz size göstereceğim. Şimdi bunu küçük böyle çok damlayan bir şeyiniz varsa üstüne de yapabilirsiniz. Ama benim öyle yoktu. Şimdi ben böyle yapacağım. Biraz fazla koydum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunları böyle yağlıyoruz.
Batuhan bakıyor kenardan bana. <laughs> Anneannesi hasta biliyor.
Biliyorum.
Ama hep aklım sizdeydi, emin olun bundan. Şimdi bunları yağladım. Bunları çevireceğiz. Ama bakın bu benim yanlışım. Bura alta gelecekti. Şimdi bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Sadece kabuğunu alacağım. Yağlayacağım ve ters çevirmeyeceğim. Bu böyle dursun. Bunlar çevrilebilir. Hani kısa yapın diyorsunuz ama olmuyor işte kısa da. İlla ki bir şeyler çıkıyor.
Yani illa sen bir kabuğu olmayan kısmını göstermek istiyorsun.
Göstermeye çalışıyorum.
Hı.
Acele edince de hani uzun sürmesin diye ister istemez gözden bazı şeyler kaçıyor. Batuhan'ım benim. Şimdi arkadaşlar, Batuhan'ın annesi ikinci aşısını vuruldu.
Evet.
Biraz keyif <laughs> Biraz keyfi yok.
Keyifsiz.
Keyifsiz mi anneannem?
Evet.
Neden keyifsiz acaba ya? Hı?
Ağlarım altına baksana.
Hı. Şimdi alacağım. Bakın yani ilk yapıyormuşum gibi acemilik oldu ama yapacak bir şey yok. Yorgunluğuma, hastalığıma verin artık. Tamam. Şimdi bunları da alıyoruz böyle. Ama geniş tarafları üstte olmasını istediğim için bunları da çevireceğim. Ayarlı versene onu. Geniş taraf, taraflarını çevirdik. Şimdi arkadaşlarım, bunun üstüne mümkünse evinizde varsa birazcık parmesan peyniri, ama herkesin evinde yok açıkçası, onu önermek bile istemedim o yüzden. Şimdi herkeste olmayan bir şeyi ben nasıl önereyim? Dedim ki en iyisi parmesanla galeta giriyor. Biz ne yapacağız galeta? Buna tuz değil de, bakın ben göstereyim diye tuz ot var ya hani baharatlı. Baharatlı tuz otunuz yoksa istediğiniz baharatları kimyon, karabiber falan koyun. Tuzunu ayrı serpin. Ama ben böyle yapacağım için tuzunu ayrı koymayacağım. Bakın. Yapışsın diye yağ sürüyoruz tabii ki. Bunu tuz, tuz döküyormuşum gibi yani tuz ot diyoruz.
Bu baharat karışımı mı?
Tabii tabii. Her çeşit baharat karışımı. Yani her evde illa olacak diye bir şey yok. O zaman da sevdikleri baharatları üstüne dökecekler. Azıcık da tuz dökecekler. Başka hiçbir şey yapacak, yapmaya gerek yok. <clears throat> Şimdi arkadaşlarım, ister elinizle benim gibi yapın, isterseniz kaşıkla. O sizin bileceğiniz. Böyle galeta unu dökeceğiz bunları. Öyle bir lezzet veriyor ki.
İşte bununla beraber normalde parmesan toz peynir toz halinde dökülüyor. Ama illaki diye bir şey yok. Bakın vejeteryenler, diyet yapmak isteyenler bunu yapacaksınız. Bana gerçekten dua edeceksiniz. O kadar güzel oluyor.
Yani burada opsiyon olarak parmesan dediğin o peyniri ekleyebiliyorsun.
Ha, o yok. Ama açıkçası, açıkçası parmesan peynirin kilosunu bildiğim için vallahi yani istemedim koymak. Tamam öyle daha güzel oluyor. Varsa koyuyoruz ama yoksa da gidip onu almak istemiyorum yani. Çünkü insanlar evlerindekilerle yapsın. Şimdi bu iki yüz derecelik fırında bir yirmi dakika falan, on beş dakika falan pişecek. Yani bunu neden iki yüz derecede fırında pişiriyoruz? E, diyelim yüz seksen falan yaptık kek gibi. Kabak böyle çok yumuşayacak ama, e, içine almayacaktır şeyi, sıcağı. Yani böyle yılışık olacaktır. Ama bunu hızlı ateşte biz şimdi iki yüz derecede on beş dakikada hazır edeceğiz. Arkadaşlar bir şey anlatacağım size bugün, çatlarım anlatmazsam. Ben bugün, e, benim kör olmayasıca bulaşık makinem bayramda bozuldu. Beni <laughs> mahvetti o hastalığım arasında. Neyse ben Arçelik'e gittim. Bulaşık makinesi aldıydım. Bir bayan geldi. Masadan kalktı. Dedi ki siz Nermin Hanım değil misiniz? Buyurun dedim ben. Ee, Almanya'da hemşireymiş kendisi. Türkiye'ye gelmiş. Beni orada tanıdı. Nasıl hoşuma gitti biliyor musunuz? <laughs> Yani biraz egom yani bir görmesi lazım. Dedim nereden nereye bu kadar tanıdınız? Hani Antalya'da biliyorlardı. Yani çok güzel. Sizlerle olmak gerçekten çok güzel. Hani Allah sesimi geri verdi de çok şükür devam edebiliyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunu iki yüz derecede on beş dakika tutup içini o ılırken azıcık içini hazırlayacağım. Görüşmek üzere. Şimdi çıkardım fırından. Sıcak daha elleyemiyorum, inşallah kıvırabilirim. Bakın yirmi dakika, on beş dakika az geldi. Ee, iki yüz derecede yirmi dakika ama fırınınıza göre siz ayarlayın. Hatta ben ses olacak fırının sesi diye açmadıydım. Şimdi bakın burada iki yüz elli gram lor peyniri var. Tuzsuz ama siz beyaz peynir de kullanabilirsiniz seviyorsanız. Ona biz böyle sarımsak dövdük. Ondan sonra bismillah. Hadi. Bir.
Anneannem, gelir misin?
Efendim anneanneciğim. Gelirim anneanneciğim. iki, üç yemek kaşığı süzme yoğurdumuz var. Şimdi bunları iyice böyle krema olur gibi çırpacağız böyle içine. Sarımsak koyduk. Şimdi arkadaşlar ben bunu yapacağım tabii ki. Şimdi biliyorsunuz ben elimde doğrarım her şeyi. Bunun üstüne de süs yapacağız. Bunu akşam karnınız acıktı diyelim. Bir şeyler yiyeceksiniz. Bunu yapın. Gerçekten çok güzel yani. Hoşunuza gidecek. Tam böyle bir diyet yemeği yani. Bakın şimdi ben böyle doğruyorum. Yapamıyorum öbür türlü.
Koydum.
Hadi bismillah. Çok küçük olunca da böyle tutulmuyor evde.
Evimize örümcek girecekti.
Arkadaşlar doğramaya devam. Batuhan molaları verildi arada. Kerata. İncecik böyle doğrayın. Şimdi bunun içinde iki yüz elli gram peynir, lor peyniri, beyaz peynir de yapabilirsiniz. Yoksa ondan sonra üç kaşık yoğurt ve maydanoz var. Sarımsak var bir de üç diş. O sarımsak da tercihtir. Yani ister üç diş koyun, ister daha az koyun. Şimdi buna ben normal tuz koyacağım. Çünkü ben bunda artık baharat da fazlalık yapmayalım o kadar yani. Şimdi bu oldu. Arkadaşlar gerçekten çok güzel oluyor. Bakmayın siz, ben aralar verdim bugün ama şimdi bakın çok güzel yapacağım. Kabağımı bile çıkarmamışım. Artık bana alıştı Allah'tan. Arkadaşlarım çok şükür beni idare ediyorlar. Şimdi arkadaşlar biraz bu yumuşadı. E, soğudu. Biraz daha önce yapabilseydim iyiydi. Şimdi ben size göstereyim. Koyabildiğiniz kadar koyuyorsunuz. Kıvırıyorsunuz. İşte bu. Harika bir lezzet. İçindeki o kadar güzel oluyor ki bayılacaksınız, bayılacaksınız böyle. Özledim zaten hepinizi. Böyle. Şimdi arkadaşlar bu çok kolay, çok lezzetli bir tarif. Hani ne olacak falan diye düşünmeyin. Bu bir öğün bile oluyor benim için. Hatta benim damadım bir ara mideden rahatsızlandı. Doktora, diyetisyene gitti. Bunun benzerini biz şeye yapıyorduk. Hani yuvarlak yuvarlak girit kabağı vardır. Dışı siyah. Biz onu ben peynir doldurup içine şeyde pişiriyordum. Mesela bu küçük oldu. Şöyle sıralayacağım onu da. Arkadaşlar ben bunu sıralayıp geliyorum. Arkadaşlar bakın hepsini sardım. Kabakları çok kalın kesmeyin. Ee, çatlar sonra. Hatta ben bir tanesini çatlattım. Normalde böyle. Ben içini de keseceğim, göstereceğim. Ama bunların üzerine bakın şimdi arkadaşlar ben tamamını söyleyeyim de siz nasıl yaparsanız. Şimdi önce maydanozu kıyalım. Biliyorsunuz ben böyle kıyıyorum.
Bunun üzerine varsa içine serpeceğiz biraz. Üstüne bir de parmesan, toz parmesan serpeceğiz. Yoksa benim yaptığım gibi yapacağız, bitecek. İlla ki olacak diye bir şey yok. Bugün yavaş kesiyorum.
Başka bir seçenek yok mu?
O, o güzel oluyor. Parmesan peyniri güzel oluyor ama diyorum ya, e, ne olur kaşar yapabilirler. Kaşar, çay, çiğ kaşar seven. Şimdi bunları böyle koyuyoruz.
Mesela kaşarı yapmak isteyen şey mi, rendeleyecek mi?
Tabii tabii. Küçük tarafında. Öyle uzun uzun değil de toz gibi. Hani küçük tarafında yapacak rendenin. Bunu ben mesela misafirime yapıyorum. Ondan sonracığıma arkadaşlarıma yapıyorum. İşte bu. Çok güzel. Nasıl görünüyor? Yani olsaydı parmesan peyniri dediğim gibi bir onu eksik yaptım. Başka gerisi mükemmel. Allah arkadaşlar, birazdan yayınlayacağım. Batuhan'ı da uyuttum. İki ara bir derede. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi çok özledim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.